22 Mart Cumartesi 2025 Burç Yorumları.
Koç burçları bugün enerjileri yüksek bir gün geçirecekler. Yeni başlangıçlar yapmak ve hedeflerinizi belirlemek için mükemmel bir zaman. Cesaretiniz sayesinde karşılaştığınız zorlukları aşmakta zorlanmayacaksınız. Sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizi güçlendirmek için bazı adımlar atabilirsiniz. Ancak aceleci davranmamaya özen gösterin, kararlarınızı dikkatlice düşünmek uzun vadede daha faydalı olabilir. İş yerinde veya projelerinizde ekip çalışmasına önem vermek sizi hedeflerinize daha hızlı ulaştıracak. Ayrıca sağlığınıza da dikkat etmenizde fayda var. Spor yaparak enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Bugün boğa burçları için keyifli ve huzurlu bir gün bekleniyor. Maddi konulara dair yapmayı planladığınız yatırımlar için uygun bir zaman dilimindesiniz. Güçlü bir motivasyonla hedeflerinize ulaşmak için gereken adımları atabilirsiniz. Ayrıca sevdiklerinizle geçireceğiniz anlar ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Özellikle ailevi ilişkilerde yaşanan gerginlikleri geride bırakma fırsatı bulabilirsiniz. Empatikanız sayesinde başkalarının duygularını anlama konusunda daha başarılı olabilirsiniz. Yapmanız gereken işlerde dikkatli ve sabırlı olmanız sonucunda beklediğinizden daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. İçsel huzurunuzu korumak için doğada vakit geçirmek, doğa yürüyüşleri yapmak veya meditasyon gibi aktiviteler faydalı olabilir. Bugün İkizler Burcu için iletişim ve yenilikçilik ön planda olacak, farklı fikirler edinebilir. Çevrenizdeki insanlarla keyifli tartışmalara girebilirsiniz. Bu etkileşimler yeni projelere ilham verebilir ve yaratıcı yönlerinizi ortaya çıkarmanıza yardımcı olabilir. Ancak bazı durumlardan dolayı dikkatli olmalısınız. Bilgi alırken duyduğunuz her şeye hemen inanmak yerine doğruluk payını araştırmanız faydalı olabilir. Bunu yaptığınız takdirde yaratıcı durumların önüne geçmiş olursunuz. Aşk hayatında ise beklenmedik sürprizler yaşanabilir. Partnerinizle daha yoğun ve samimi bir bağ kurma fırsatı bulacaksınız. Eğer yalnızsanız, sosyalleşmek için çıktığınız ortamlarda karşınıza çıkan biri dikkatinizi çekebilir. Sağlık konularında ise enerjinizi doğru kullanmaya özen gösterin. Küçük bir yoga seansı ya da doğa yürüyüşü zihinsel ve fiziksel sağlığınıza iyi gelecektir. Unutmayın, gün içinde kendinize de zaman ayırmak önemlidir. Bugün yengeç burçları için duygusal bir denge sağlama zamanı. İçsel huzurunuzu korumak için sevdiğiniz insanlarla vakit geçirebilir, samimi paylaşımlar yapabilirsiniz. Evinizle ilgili konular ön planda olacak. Belki bir düzenleme yapma isteği duyabilirsiniz. İş yerinde yaratıcı çözümler bulma beceriniz ön plana çıkacak. Takım çalışmalarında fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Zira gün sizden gelen katkılar sayesinde daha verimli geçebilir. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmekte fayda var. Enerjinizi artıracak basit egzersizler yapmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, bedensel sağlığınız, zihinsel sağlığınıza da olumlu yansır. Bugün kendinize olan sevginizi pekiştirecek adımlar atabilirsiniz.
Bugün aslanlar için kendinizi sahnede hissedeceğiniz bir gün, yaratıcılığınızın ve kararlılığınızın doruk noktasına ulaşması projelerinizde başarılı olmanızı sağlayabilir. İş hayatında liderlik özellikleriniz de ön plana çıkacak ve takım arkadaşlarınıza ilham vereceksiniz. Sosyal çevrenizde ise arkadaşlarınızla daha yakın ilişkiler kurmak için fırsatlar ortaya çıkacak. Duygusal bağlarınızı güçlendirmek için keyifli aktiviteler planlayabilir, birlikte zaman geçirebilirsiniz. Özellikle akşam saatlerinde sevdiğiniz biriyle yapacağınız bir konuşma aranızdaki bağı derinleştirebilir. Unutmayın, kendinizi göstermekten çekinmeyin ve içtenliğinizi paylaşın. Bugünün enerjisi sizin parlamanızı sağlamak için birebir. Bugün Başak burçları için detayların ön plana çıkacağı bir gün. Yıldızlar iş yerindeki projelere odaklanmanı ve mükemmel sonuçlar elde etmeni sağlıyor. Eğer bir takım içinde çalışıyorsan düşüncelerini açıkça ifade etmekten çekinmemelisin. Özel hayatında ise sevdiğin kişiyle bağlantını güçlendirmek için küçük ama anlamlı sürprizler yapabilirsin. Onunla olan ilişkini daha da derinleştirecek sohbetler gerçekleştirmek için uygun bir zaman. Sağlık konularında da dikkatli olmalısın. Stres yönetimi için yoga veya meditasyon gibi aktiviteleri değerlendirebilirsin. Yıldızlar, ruhsal sağlığına dikkat etmenin önemine vurgu yapıyor. Unutma, bedeninin dinlenmeye ihtiyacı var.
Sevgili terazi, bugün güzel ilişkiler kurma konusunda oldukça şanslısın. Sosyal çevrende yeni tanışmalar ve mevcut dostluklarında derinleşmeler yaşanabilir. Bu senin uyum ve denge arayışını pekiştirecek. Duygusal olarak kendini daha güçlü hissetsen de bazı konularda başkalarının fikirlerine açık olman önem taşıyor. İş veya kariyerle ilgili konularda yaratıcı fikirler peşinde koşarak ilham alabilirsin. Uzun zamandır ertelediğin projeler için uygun bir zaman. Dikkatini toplamakta zorluk çekiyorsan sakin bir alanda yalnız kalmak ve düşünmek iyi gelecek. Aşk hayatında ise sevdiğin kişiyle keyifli anlar geçirebilirsin. Küçük sürprizler hazırlamak ilişkinizdeki romantiği artırabilir. Kendini sevgi dolu enerjilerle besleyerek daha mutlu bir gün geçireceksin. Unutma, etrafındaki pozitif hava senin yansıman.
Bugün akrep burçları için duygu yoğunluğunun ön planda olduğu bir gün olabilir. Gözlemleriniz ve sezgileriniz güçlenirken çevrenizdeki insanların hislerini daha iyi anlayabileceksiniz. Bu ilişkilerinizi derinleştirmek ve bağlarınızı güçlendirmek için harika bir fırsat sunuyor. İş hayatında ise bazı belirsizlikler ile karşılaşmanız mümkün. Hızla değişen durumlar karar verme sürecinizi zorlaştırabilir. Ancak içsel sesinize güvenerek ilerlemeniz size avantaj sağlayabilir. Hızlı hareket etmek yerine düşünerek adım atmanız olası hatalardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca kişisel bakımınıza ve sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gereken bir dönemde bulunuyorsunuz. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bu zihinsel ve fiziksel enerjinizi yenilemek için önemli bir adım olabilir. Bedeninize iyi bakmak ruhsal dengeyi bulmanıza da yardımcı olacaktır.
Bugün yay burçları için yeni fırsatların kapıda olduğuna işaret ediyor. Hedeflerinizi gözden geçirmek ve gelecekle ilgili yeni planlar yapmak için harika bir gün. Cesaret ve kararlılıkla atacağınız adımlar sizi beklediğinizden daha hızlı bir şekilde hedeflerinize yaklaştırabilir. Sosyal ilişkileriniz de önem kazanmaya başlayacak. Eski dostlarınızla kuracağınız iletişim size yeni bakış açıları kazandırabilir. Doğayla iç içe olmak ve yeni insanlarla tanışmak için dışarıda vakit geçirmek faydalı olacaktır. Finansal konularda ise bugün başlangıçlar yapmaktan çekinmeyin. Yeni yatırımlar ve projeler için stratejiler geliştirmek size uzun vadede kazanç sağlayabilir. Unutmayın, biraz risk almak bazen büyük fırsatlar doğurabilir. Bugün Oğlak burçları için kariyer ve hedef odaklı bir gün öne çıkıyor. Yeteneklerinizi sergilemek için uygun bir ortam bulabilir ve bu sayede iş yerinizde ya da sosyal çevrenizde dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Stratejik düşünme yeteneğiniz sayesinde karşılaştığınız zorlukları kolaylıkla aşabilirsiniz. Diğer yandan finansal konularda dikkatli olmanızda fayda var. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak uzun vadede sıkıntı yaşamamanızı sağlayabilir. Aldığınız kararları iyi değerlendirin ve aceleci davranmamaya özen gösterin. Özel hayatınızda ise sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman ruh halinizi olumlu etkileyecektir. Anlayışlı yaklaşımınız ilişkilerinizi güçlendirecek ve daha derin bir bağ kurmanızı sağlayacaktır. Unutmayın, iyi iletişim her şeyin anahtarıdır.
Sevgili Kova, bugün entelektüel enerjilerin oldukça güçlü olduğu bir gündesin. Yeni fikirler ve projeler üzerinde düşünmek için harika bir zaman. Arkadaşlarınla veya sosyal çevrenle fikir alışverişi yapmak ufkunu genişletecek. Aynı zamanda insanlarla olan etkileşimlerinde daha sezgisel olabilirsin. Duygusal olarak derin bağlantılar kurmana olanak tanıyan bu dönem, önemli bir farkındalık elde etmene yardımcı olacak. Duygularını ifade etmekten çekinme. Bunun senin için olumlu sonuçlar doğuracağını göreceksin. Finansal konularda dikkatli olman gereken bir gün, harcamalarını kontrol et ve ani kararlar almaktan kaçın. Yaratıcı fikirler bulmakta zorlanıyorsan doğa yürüyüşü yapmak zihnini açmana yardımcı olabilir. Son olarak kişisel gelişimine odaklanarak bu dönemi kendini yeniden değerlendirmek için fırsat olarak kullanabilirsin. Unutma, değişim her zaman senin elinde.
Bugün Balık burcu için duygu dolu bir gün olabilir. İçsel dünyanıza yönelik derin düşüncelere dalabilir. Yeni ilhamlar bulabilirsiniz. Sanat ya da yaratıcılıkla ilgili bir projeye başlamak için harika bir zaman. İletişim konusunda dikkatli olmanız faydalı olacaktır. Bazı yanlış anlaşılmalar yaşanabilir, dolayısıyla düşüncelerinizi açık bir şekilde ifade etmekte fayda var. Sosyal ilişkilerinizde daha anlayışlı olmaya çalışın. Bu size huzur getirecektir.
Ayrıca ruhsal sağlığınıza özen göstermek için kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon, doğa yürüyüşleri veya sevdiğiniz bir aktivite ruhunuzu beslemenize yardımcı olabilir. Kendinizi iyi hissetmek için gün boyunca küçük mutluluklara odaklanmayı ihmal etmeyin.